Herkese selamlar. Bugün sizlerle Haven haritasında Jett ve Sage ile yapılan bug'u göstereceğiz. Bug değil aslında tam anlamıyla. Küçük küçük taktik.
Oven alayım, Oven'da da gösterelim.
O, aynen Omen da var.
Hadi.
Omen'i de al.
O, Omen deyince sizin de aklınıza <laughs> Omen Tonrem geliyor mu?
Göstereceğiz. Kanka şimdi e, nereye geleceksin biliyor musun? A'nın uzunu var ya.
Tamam.
A'nın uzununa gel.
Almam gereken bir skill var mı?
Tipleriyle dalga geçerdim ama onlar da biziz.
Dur dur. Hepsini açacağım zaten ben.
Ultim hazır. Ultim hazır.
Şimdi e, ben Q'ya bastıktan sonra iki kere öyle kur. bir, iki, üç. Vur. Harika. Bak böyle oluyor. Okey. Pencereye çıktın mı Can?
Aa, gördüm seni.
Dur pencereye çık. Dur vurma, pencereye çık. Bu hasar yiyip karşı pencere.
Pencereye nasıl çıkacağım?
A'nın penceresi. Senin ee, A bölgesi var ya oranın.
Şuraya.
Ha şey üst kat, okey okey.
Aynen. Ulti at, at ultini, at ultini.
Ben C'liyorum ya sürekli.
Bak şu an
İdare
aşağıya vurabiliyorsunuz. Pencere hasar yiyorsun değil mi?
Aa yedim.
Tamam, yedin değil mi hasar? Tamam, benim
Vurabilir miyim bir tane? Çok canım çekti.
vurursan öleceğim de vur hadi.
Dur. Marshall'la vuracağım bacağına.
<laughs> Ne yaptın ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Marshall vurdum ya. Nasıl söylüyorsun ya?
Aa bak ben burada sıkıştım.
Ney?
Burada sıkıştım şu an. Görüyor musun beni?
<laughs> Aa bak içinde e, dışarı sık bir.
İçindeyim şu an.
Dışarı sık bir. Kırılmıyor.
Aa bak bu. Çıkamıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkamıyorum lan. Ha, çıktım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum sen niye ölmüyorsun? Bitsene oğlum.
İki kere Q'ya bastıktan sonra yapacaksın. Havadayken, tamam mı?
Tamam.
Aç. Tamam, harika. Nice taktik.
Aha.
Gel buraya. Omen buraya gel. Gel. Can buraya gel. Işınlan yanımıza. Işınlan. Sen de ee, C ile C'ydi sanırım değil mi senin ışınlanma? Yukarı ışınlanabiliyor musun bir bak.
Yok dur bir dakika. Ha dur ah.
Oluyor. Nice. Okey.
Easy oğlum.
Omen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördüğünüz gibi Omen ya da e, Jett karakteriyle e, ışınlanabiliyorsunuz.
Allah belanı versin, korktum.
Buradan uzundan gelenleri ya da penceredekini avlayabiliyorsunuz. Gel buraya.
<laughs>
Gel lan. Vurdum abi.
İki tane kolsuz savaştı az önce.
Aynen öyle.
<laughs> Fark ettim.
<laughs> Tamam yeter.
Hadi çıkalım buradan.
Çıkıyorum. Tamam.
Bence bir tur savaşalım ya.
İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Omen Tonre.